Merhaba arkadaşlar, e, bugün sizlere Bandicam'ı tanıtacağım. E, genel olaraktan bakalım. E, şimdi arkadaşlar burada e, ben buraya videonun nereye kaydedileceğini gösteriyor. Yani buradan istediğiniz yere bir dosya açıp kaydedebilirsiniz. Ben kendime dosya açtım. E, ekran görüntünüzü buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, ben burada DirectX OpenGL penceresi diyor arkadaşlar. Burası e, oyundayken e, oyundayken video çekebilme. Burada ekran yakalı ise benim gibi video çekiyorsunuz. E, video arkadaşlar, buradan videoyu hangi tuşla çekeceğinizi, durduracağınızı ayarlayabilirsiniz. E, burada fare tıklama efekti arkadaşlar. Bunu yaparsanız daha güzel oluyor bence. Ben öyle kullanıyorum. Görüntüye gelelim arkadaşlar. Görüntüyü de aynı tuşunuzu ayarlayabilirsiniz. Ben F on bir kullanıyorum. Şu B M P ile P G N dosya şey e, bunları tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bunların görüntüsü çok kötü. J P G normal ve J P G yüksek kaliteyi tavsiye ediyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.